Seni sevmek mi tövbe, geceye gölge olur mu söyle bana bakma öyle. Dönmek mi tövbe geriye tekrar, gidene dur demem yapamam efkar. Seni sevmek mi tövbe, geceye gölge olur mu söyle bana bakma öyle. Dönmek mi tövbe geriye tekrar, gidene dur demem yapamam efkar. Adın adıma yazılı hala, oy sen ne güzel gülüyorsun ya. Adım adım gel yanıma yanıma, değmesin nazar dört bir yanına. Yoksan ne faydası var bana, sırtını yasla bir duvar gibi. Öyle bakma tatlı konuşma, yerin bile kulağı var duyar biri. Gözleri mavi birazcık narin, sana malum benim her halim. Dayanacak yok bir mecalim ama yanındayım yar her daim. Seni sevmek mi tövbe, geceye gölge olur mu söyle bana bakma öyle. Dönmek mi tövbe geriye tekrar, gidene dur demem yapamam efkar. Seni sevmek mi tövbe, geceye gölge olur mu söyle bana bakma öyle. Dönmek mi tövbe geriye tekrar, gidene dur demem yapamam efkar. Sol yanımdasın aklımdasın, masumsun ama farkındasın. Demeyi bıraktım artık nasıl, sildim hepsini yazıp yazıp. Of of nasıl bir güzellik, düşündüm dedim ki bu beni üzer mi? Yok yok biz çok özeldik, sen bakınca bütün dünyam gülerdi. Seni sevmek mi tövbe, geceye gölge olur mu söyle bana bakma öyle. Dönmek mi tövbe geriye tekrar, gidene.